Günaydın ballar. Bugünkü kahvaltım dünkünün hemen hemen aynısı. Ev yapımı burritolar. Dünkünün içinde hindi pastırması vardı. Bugün e, chorizo dedikleri e, et ve yumurta var. Bunun kalorisi dünkünden biraz daha fazla. Tahminimce bir burritoda üç yüz kalori kadar vardır. Yani altı yüz kalorilik bir kahvaltı olacak benim için. Ee, evde bir şey kalmadı. Alışverişe çıkmamız lazım. Fena halde bugün. Yumurtam yok. Yumurta almam lazım. Sebze almam lazım. Biraz et de almam lazım hatta. Ee, o yüzden olanları değerlendiriyoruz. Bu arada bu son iki e, burritomuz. Onlar da bitti. Burrito yapmak için malzeme almam lazım. Çünkü Charlie istiyor. Ee, gayet güzel oldular çünkü. Her neyse. <laughs> Bana afiyet olsun. Öğle yemeği için geçen gün yaptığım sebzeli tavuğu hatırlıyorsunuz. Oradan size şöyle göstereyim. Bir tane şu küçük butlardan kalmıştı ve azıcık brokoli sebze kalmıştı. Ee, bayağı azdı. İçine gene geçen günden kalma dünyanın kinoasını yapmıştım. Kayınvalidem istediği için. Haliyle o kadarını yiyemedik, kaldım. Neyse ondan koydum sanırım dört yemek kaşığı ama yani tepeleme değildi. Ee, şimdi bu benim öğle yemeğim olacak. Bir tane tavuk bageti, birazcık sebze ve kinoa. Yanında belki yoğurt da yerim. Aa, ayranım var. Ayranla yiyebilirim aslında. Evet evet. Bir bardak da ayran içeyim ben bunun yanına. Bana afiyet olsun. Sırada akşam yemeği var. Ee, tavuk almıştık. Kızartma, kızartma değil de hani şöyle dönerek roast diyorlar. Tavuk. Oh wow. Anatolia kafasını dümdüz tutuyordu, ona bakıyoruz şu an. Ee, onun ondan üç parça ve yanına yeşil salata, ee, biraz zeytinyağlı, limonlu, birazcık da tuz koydum. Akşam yemeğim bu olacak. Ee, bugün iki buçuk litre, pardon iki litre içtim şu an ama yani şu ana kadar iki litre içtim. Suyumu tekrar doldurdum. Herhalde iki buçuk litreyle günü kapatırım diye tahmin ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.